Sultan Galiyev, Tatar düşünür ve siyaset adamı, Rusya Müslümanlarını federatif sosyalist bir devlet içinde birleştirmeye çalışmıştır. Mirzat Said Sultan Galiyev, Sterlimark kantonuna bağlı bir Kırımsakal köyünde, bugün özerk Başkırcistan SSC'de doğdu. Ölüm yeri bilinmiyor. Babası öğretmendi. İlköğretimini köyünde yaptıktan sonra Kazan'daki Tatar Yükseköğretmen Okulu'nu bitirdi. Marksist düşüncelerle ilk kez burada tanıştı. Bir süre Ufa'da kitaplık memuru olarak çalıştı. 1905 devriminden sonra gazeteciliğe başladı. Rusça Ufimski Veniski yani Ufa Habercisi ve Tatarca Tormus gazetelerinde çalıştı. 1910'da Moskova'da yayımlanan Musulmanskaya Gazeta'nın kadrosuna girdi. Daha çok öyküler ve eğitim üzerine yazılar yayımladı. Daha sonra bilimsel bir dergi olan Mir İslam'ın yani İslam'ın Dünyası'nın yazarlarından oldu. Birinci Dünya Savaşı sırasında Bakü Tatar Okulu'nda öğretmenlik yaptı. Burada Mehmet Emin Resulzade'nin yönettiği Milliyetçi Hareket'e katıldı. Bir yandan da milliyetçi, sosyalist ve ılımlı gazetelerde yazılar yazdı. 1917 Şubat devriminden sonra geçici hükümeti destekleyen bütün Rusya Müslüman Hareketi'nin sol kanadında yer aldı. O yılın sonuna doğru Bolşeviklere katıldı. 1917 Ekim devriminden sonra hızla yükseldi. 1918'de Milletler Komiserliği'nde Stalin'in yardımcılarından biri oldu. Sultan Galiyev, Müslüman Bolşevik Partisi'nin özerkliğini amaçlıyordu. Bunun için devrimi destekleyen ulusal burjuvalarla işbirliği yapılmasından yanaydı. Stalin ise bu yerli kadrolara güvenemediğinden böyle bir işbirliğinin geçici olmasını düşünmekteydi. Rusya Komünist Partisi, ulusal örgütlerin kaldırılmalarına ve yerlerine coğrafi bir örgütlenme getirilmesine karar verdi. Bu karar uyarınca Müslüman Örgütleri Merkez Bürosu'nun Doğu Halkları Komünist Örgütleri Merkez Bürosu'na dönüştürülmesi, Sultan Galiyev henüz yönetimin başında olmakla birlikte onun savunduğu düşüncelerin gerçekleşme olanağı kalmadığı anlamına geliyordu. Rusya Komünist Partisi'nin komiter politikasına da yansıyan merkeziyetçi eğilimlerine karşılık, komünizmin İslam dünyasında ancak ademi merkeziyetçi bir tutumla başarı kazanabileceğini ileri süren Sultan Galiyev, sömürge ve yarı sömürge ülkelerde sosyalist devrimi gerçekleştirmek için pan-İslamiyet ve pan-Türkist sayılan yollara başvurmasını önermekten kaçınmıyordu. Sultan Galiyev'in bu görüşleri 1920 güzünde Bakü'de toplanan Doğu Halkları Kurultayı'nda Dünya devriminde Batı proletaryasının öncülük edeceği tezinin kabul edilmesiyle kesin bir biçimde yadsınmış oldu. Sultan Galiyev, Milletler Komiserliğindeki görevinin ve çeşitli yayın organlarındaki yazarlığının yanı sıra 1921 ilkbaharında kurulan Kutüv'de yani Doğu Emekçileri Komünist Üniversitesi'nde öğretmenliğe atandı. Aynı yılın güzünde Tatar Cumhuriyeti Merkez Yürütme Kurulu'na üye seçildi.
Haziran 1922 sonunda ise Moskova'daki Tatar Koleji Başkanlığı'na getirilerek Tataristan'ın başkenti resmi temsilcisi oldu. Sultan Galiyev'in siyasal çizgili iç politikada ulusal burjuvalarla işbirliği yapılmasından yana olduğu için sağcı, dış politikada ise Batı proletaryasından hatta Bolşeviklerden bağımsız olarak anti-emperyalist bir uluslararası sömürge devrimini amaçladığı için solcu nitelik taşımaktaydı. Bu yaklaşım çok geçmeden sömürge ve yan sömürgelerin sömürgeci devletler üstünde diktatörlük kurmasını isteyen kendine özgü bir ideolojiye dönüştü. Sultan Galiyev 1923 Mayıs'ında tutuklandı ve burjuva milliyetçisi olmakla suçlandı. Milliyetçi sapma suçunu kabul eden ve öz eleştiri yapan Sultan Galiyev partiden atıldıysa da basında çalışmasına izin verildi. Sultan Galiyev'in 1923-1928 arasında bir sömürgeler enternasyoneli oluşturulması düşüncesini benimsediği ve bunun ilk adımı olarak da Sovyetler Birliği içinde bir Turan devleti kurulması için örgütleme ve propaganda çalışmaları yaptığı anlaşılmaktadır. Sultan Galiyev'e göre Ekim devrimi yeni ekonomi politikasıyla eski Panrus akımına dönüşmüş ve Büyük Rusya şövenizmi ağır basmaya başlamıştır. Sultan Galiyev 1928 Kasım'ında yeniden tutuklandı ve ertesi yıl Moskova'da 10 yıl zorunlu çalışma cezasına çarptırıldı. Beyaz Deniz kıyısındaki Solovki kampına gönderildi. 1939'da cezasını tamamlayarak serbest bırakıldı ve Kuybişev'e yerleşti. 1940'tan sonra izi kayboldu.